Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Ee, otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Bize bu vatanı hediye eden Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarına şükran ve minnet ile videomuza başlıyoruz. Ee, bugünkü mevzumuz otuz Ağustos'la ilgili askerlik anılarım. Şimdi bin dokuz yüz seksen yedi senesinin Ağustos'unda işte on on beş gün evvel e, yürüyüş eğitimleri yapıyoruz. Yani düzgün yürüyüş eğitimleri. Hani yanaşık düzen derler. Gerçi yanaşık düzenin çok çeşitleri var da e, biz yürüyüş yapıyoruz. Düzgün yürüyüş ayağı. Şimdi e, üçüncü tabur birinci bölük komutanı vardı bir tane çok psikopat. Hatta böyle böyle tam bir götü olanı bir model. E, bir arkadaşımız vardı, yürüyüş yaparken teçhizat kontrolü yaptı. yirmi dokuzuncu günün sabahında e, Kayseri merkeze ineceğiz. Yürüyüş yapacağız falan. E, teçhizat muayenesi yaparken tüfek, askı kayışı, işte elbise, botlar falan filan. E, bir arkadaşın tüfek kayışı, herhalde askerlik yapanlar bilir. Hani omuza asmak için falan kayış vardır. O püskül yapmış bir ince. E, ne olan dedi bu. Püskül yaptı falan. İşte komutanım bulamadım, edemedim. İşte söyledim olmadı falan filan bir şeyler diyor. Ulan dedi bilmem neyin çocuğu. E, küfür de edemiyorum. Sonuçta arkadaşımız. Tüfeğe böyle namlusundan tuttu. Çelik başlık da var tabii bizde. Ee, çocuğun kafasına bir vurdu. Çocuk böyle denge gitti amına koyayım, tamam mı? Işıklar. İkinciyi bir koydu. Bak bu gırgır şamata değil yani. Öyle bir amına koyduğumun çocuğu psikopat bir şeydi yani. Birinci bölükte e, tokat vurduğu, yumruğu vurduğu adam böyle kan veren giderdi yani. Öyle bir psikopat orospu çocuğuydu. Ee, çocuğa ikinci çelik başlığa şey vurunca tüfeğe tersinden pat diye gitti çocuk. Yani e, daha önce anlattığım gibi askerde biz çok e, sıkıntı çektik. Neyse öbür sabah şeye gittik. E, ne derler ona? Kayseri merkeze. E, o zaman e, yanlış hatırlamıyorsam e, Kayseri Spor'un stadı vardı. Yani normal bildiğimiz stat. E, <clears throat> sıra aldık. Tabii biz sabah yedide gittik oraya aşağı yukarı. Erken hazırlanalım diye. dokuzda da yürüyüş başlayacak bando eşliğinde falan. Neyse abi bando e, sıraya geçtik. E, başladık yürümeye. Kayseri'nin içinden e, merkez, merkezinde patır kütür patır kütür gidiyoruz. İşte yürüyüş kararı sayıyoruz falan filan. Yani askerlik yapanlar yürüyüş kararını falan bilir. E, milletin içine girmeye başladık. Biz tabii o zamanlar çarşıya marşıya pek çıkamıyoruz.
Sağda solda insanlar var. Çok da gerçi fazla yok amına koyayım. Yani öyle millet erken saat olduğu için, tatil günü de olduğu için herkes uyuyor falan filan. Ee, işte turist mi, e, turist de var, normal halk da var falan. Alkışlıyorlar, ediyorlar falan. Ulan sağ tarafıma böyle bir göz ucuyla baktım. Ya bir tane manita, tamam mı? Süper tabii manita. Ben böyle gözüm ona kaydı. Böyle e, çaktırmadan bakarken ama biraz önümde böyle. Yanına yaklaştıkça ben tabii kafamı biraz çevirme e, ihtiyacı duydum görmek için. Derken bir adım falan ben çıktım şeyden, sıradan. Yani e, sığır gibi e, kıza doğru gidiyorum falan. O ara yanımdaki arkadaş bir ince uyardı beni. Oğlum sıraya geç dedi, amına koyayım, nereye gidiyorsun falan. Ben tabii aklım başıma geldi. Tak sıraya geçtim. O tam sıraya geçerken komutan beni gördü. Abi bir de şey e, bizim bölük komutandan değil. Birinci bölük komutanı. Dah dedim amına koyayım. Yarağı yedik amına koyayım. Bu bizim hayatımızı siker ayağa. Ee, ulan dedim inşallah unutur bunu, tamam mı? Ben bana doğru baktı ama tam görüp görmediğine emin değilim. Ama böyle e, kalbim yanıyor amına koyayım. Yani o adamdan dayak yemek de harbiden adamı pelt eder. Biz tabii e, yürüyüş, e, yürüyüşü bitirdik. Tekrar stadın oraya gittik. Oradan bize revolara binip Tugay'a çıkacağız falan. Ulan o kadar milletin içinden amına koyayım sen senin ya. Nereden tanıdın beni amına koyduğumun dallaması ya. Gel bakayım dedi sen buraya. İsmi de bilmiyor çünkü bizim bölük komutanı değil, bölükten değil. Destek bölüğün üçüncü tabur da belki orada askerlik yapmış olanlar bilebilir. Ee, destek bölüğüyle e, birinci bölük üst üsteydi yatakhanemiz. Ee, tak çağırdı, oğlum dedi hayırdır dedi. Biz dedi amına koyayım ileri gidiyoruz, sen dedi yana doğru gidiyorsun. İşte komutanım ayağım ağrıyordu, işte ayağım tökezledi, kıl oldu. Abi bana bir girdi amına koyayım. Çat çut. Gerçi benden kan çıkaramadı götü oğlanı. Esas duruşta çat çut kafama yum, yumruk şuralarıma iki üç tane yumruk vurdu. Amına koyayım bir ay şu çenem ağrıdı. Ee, yani öyle müthiş bir dayak yedim orada. Anlatılması biraz şey. Ee, bugünlük de anımız bu kadar. Ee, siz siz olun. Ee, askere gittiğiniz zaman yürüyüş yaparken sağa sola bakmayın. Başınız götünüz oynamasın benim gibi. Ee, yoksa çenenizi kırarlar. Ee, herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere.